Kolesterol, vazgeçemediğiniz yemek alışkanlıklarınızdan, fazla kilolarınızdan, stresten, genetik ve kalıtımsal faktörlerden dolayı hayatınızın merkezinde.
Yüksek veya dengeleyemediğimiz kolesterolden dolayı bütün organlara giden damarların tıkanmasına kolesterol sebep olur. Kan organlara yeterince oksijen ve besin taşıyamaz. Bu durumda kalp daha fazla atmaya başlayacak, çabuk yorulma, halsizlik, fazla uyuma isteği, sabahları yorgun kalkma, baş ağrısı, el ve ayaklarda kaşıntı, karaciğer enzimlerinde bozukluk, karaciğer yağlanması gibi sorunlar ortaya çıkacaktır.
Son birkaç aydır başımda ve özellikle ensemdeki damarlarda gerilme hissettim ve tansiyonum yükseldi. Gidip tahlil yaptırdım. Tahlil sonuçları kolesterolümün yüksek olduğunu gösterdi ve damarlardaki gerilmeye sebep olduğunu öğrendim. Ve şayet önlemini almazsam damar tıkanıklığına kadar gidebileceğini bana söylediler. Ve bir arkadaş vasıtasıyla kolesterol setiyle tanıştım. üç ay sürekli kullandım. Şimdi çok rahatım. Herkese tavsiye ederim.
Kolesterolünüz yüksekse ve bunu dengede tutmaya çalışıyor fakat zorlanıyorsanız, karaciğer rahatsızlıklarınız varsa, kolesterolden kaynaklanan damar tıkanıklıklarınız varsa şimdi bize çok iyi kulak verin. Tamamen doğal bitkilerle uzman kadromuzun deneyimi ve uzun süren çalışmaları sonunda oluşturduğu Kolesson bitkisel karışımlı setimizde kolesterol ve karaciğerden kaynaklanan problemlerinize bitkisel gıda takviyesi oluşturduk. Kolesson setimizde bulunan, Kolesson bitkisel karışımlı çayın içinde bulunan bitkilerin özellikleri neticesinde kanda bulunan L D L kötü kolesterolün düşürülmesinde, kötü kolesterolün üzerini kaplayıp hapsedilerek dışarı atılmasında, kanın temizlenmesinde faydalı yardımcı gıda takviyesidir.
Kolesterol büyük ölçüde karaciğer tarafından üretilir. Kandaki kolesterol miktarının yüksek olması sağlığı ciddi bir şekilde tehdit eder. Damarların iç yüzeyinde birikerek damarların tıkanmasına ve sertleşmesine sebep olur. Kolesterol kalbi besleyen atar damarlarda olursa göğüs ağrısı, kalp damar tıkanıklığı, kalp krizi ve kalp yetmezliği, böbrek damarlarında kolesterol birikimi olursa yüksek tansiyon ve böbrek yetmezliğine yol açabilir. Ana atar damarda kolesterol birikimi de çok tehlikelidir. Buradan kopan kolesterol birikintileri kılcal damarları tıkayarak organ kaybından felce kadar birçok ciddi hastalıklara da yol açabilir.
Kolesson setindeki Kolesson bitkisel karışımlı kapsül, kanın temizlenmesine ve kötü huylu kolesterolün düşürülmesine yardımcı olur.
Kanın temizlenmesi ve kolesterolün düşürülmesi kalbi rahatlatır. Kolesterolün damarlarda birikmesi, özellikle kalp damarlarını tıkayarak kalp damar tıkanıklığı, kalp krizi, anjiyo, bypass, stent takma gibi sorunların engellenmesinde de yardımcı olur.
Kolesson setindeki Kolesson bitkisel karışımlı macun, karaciğer enzimlerinin düzenlenmesinde ve diğer karaciğer sorunlarında yardımcı bir gıda takviyesidir.
Diyabet ve ani kilo alıp vermekten dolayı karaciğerimde yağlanma da başlamıştı. Kolesson setini üç ay düzenli olarak kullandım. Tahlil sonuçlarım da iyi çıktı. Çok rahatladım. Herkese tavsiye ederim.
Kolesterol karaciğerin düzenli olarak çalışmasını engeller ve yorar ve karaciğer yetmezliği, karaciğer iltihaplanması, karaciğer sirozu, karaciğer büyümesi, karaciğer yağlanması, safra kesesi iltihabı ve safra kesesi taşı gibi sorunlar da ortaya çıkabilir. Karaciğer enzimlerinin normal seviyelere gelmesiyle karaciğeri yoran, dışarıdan alınan zararlı maddelerin karaciğere olumsuz etkileri de yok olur. Besinlerin içerisinde bulunan ve karaciğere yan etkisi olan ilaçların yan etkileri de ortadan kalkar. Karaciğerin kendisini yenilemesine, görevini tam yapabilmesine yardımcı olur. Bu sebeple karaciğer enzimlerinin normal seviyelerinde olması çok önemlidir. Bütün bu sorunlarınızdan dolayı Kolesson setini sizlere öneriyorum. Kolesson setinde bulunan ürünlerimiz tamamen doğal, bitkilerle elde ettiğimiz uzun çalışmalar ve deneyimler sonucunda üretilmiştir.
Kolesson setiyle bu sorunlar hayatınızın merkezinde yer almasın. Kolesson bitkisel karışımlı kapsül, Kolesson bitkisel karışımlı macun ve Kolesson bitkisel karışımlı çaydan oluşan Kolesson setine kargo ve K D V dahil sadece yüz on dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Hemen arayın. sıfır üç yüz on iki üç yüz seksen yedi yirmi yedi on yedi. Uzman ekibimizden günün her saatinde bilgi alabilirsiniz. w w w nokta kolesson nokta com.